Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden pazartesi. İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız benim günlerim yoğun geçiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz taşınma işlerim var. Sizlere de şöyle kısacası evin son halini göstereyim. Bakın arkadaşlar, tüm eşyaları falan çıkardım, koyduk. Dolapların içi, rafların içi hep boşaldı. Sadece avizemiz falan var. Onları da çıkaracağız. Ee, koltuklarımız falan böyle, halılarımızı falan kaldırdık. Şurası arkadaşlar böyle. Bakın tüm eşyalarımız artık e, toplandı. Burada yapılacak bir şey kalmadı. Sadece bir iki tane perdeler var. Onlar yıkanıyor. Onlar yıkandıktan sonra da başka da hiçbir işimiz kalmıyor zaten. Bakın burayı da göstereyim. Bunlar da böyle taşımacı tuttuk arkadaşlar. Zaten taşımacı gelip e, taşıyacak. Bakın arkadaşlar, yatak odası da böyle yine valizlerle şöyle duruyor. Burada çamaşırım yıkanıyor. Buralar hep kutu arkadaşlar. Halılar, mutfağın eşyaları şöyle hepsi böyle kolilerde.
Herkese merhaba arkadaşlar. Günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bu evden son kez açılış yapıyorum sizlere. Gördüğünüz üzere her şey böyle derli toplu bir şekilde kolilendi. Ee, taşınıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. O gün de geldi çattı. Hem seviniyorum hem üzülüyorum. Ee, çünkü ben altı senedir falan burada oturuyorum yaklaşık. Ee, şöyle bir hava aldım. Nefessiz kaldım. Oruçluyum bir de. altı senedir falan biz burada oturuyoruz arkadaşlar. Bu eve gelin geldim. Ee, hani burada oğlum oldu. Mutlu günüm de oldu, üzüntülü günüm de oldu. Her sıkıntı yani burada yaşadım. Ee, ve hani evlendiğimden beri ilk defa olan evim olduğu için e, hani insan üzülüyor tabii ki yine de. Ee, ama yapacak da bir şey yok. Sonuçta kira arkadaşlar. Yani kendi evimiz değil. Yani bu tür durumlar olacak. Gittiğimiz evde de olacaktır ama umarım uzun yıllar e, otururuz. Böyle bir şeyler başımıza gelmez diyorum. Şöyle geldim, oturdum. Ee, Nakliyecileri bekliyoruz arkadaşlar. Nakliye gelecek. Ee, işte eşyaları falan taşımak için. Ee, eşim de işte işe başladı. İzinliydi. O da işte biraz sonra işten gelir. Babam da işten gelecek. Biraz sonra öyle adamların başında falan duracaklar. Eşyaları falan taşıyacaklar işte. Ondan sonra diğer eve gideceğiz. Eğer vakit kalırsa eşyaları falan dizer yerleştiririz arkadaşlar. Hani bilmiyoruz şimdi saat kaçta taşıyacaklar, kaçta bitirecekler, kaçta yerleşecekler. Ee, hani hiçbir şey yerleşmeden de e, ne yapacağımızı falan bilmiyoruz. Hani iftar saatine yakın bir saat olursa, örnek veriyorum işte iki üç o civarlar falan olursa, iş o saatlerde biterse e, yani hiç boş yere temizlik yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü dün de çok yoruldum. Bugün de hiç uyumadım. Sahura kadar e, oturduk. E, sahurdan sonra yattım. Yani şu an dört saatlik bir uykuyla duruyorum. Elim yüzüm şiş olabilir. E, kendimi çok kötü ve yorgun hissediyorum. E, o yüzden de hiç e, evin içine başlamam. Zaten evin içine eşya girdikten sonra dizmesi e, kolay arkadaşlar. Görümcemler falan gelir. İşte kuzenim, annem falan öyle e, bir yerden yaparız ederiz inşallah. Önemli olan kırık dökük hiçbir şey olmadan e, sağ salimce, sorunsuzca eve taşınmak. Ee, zor zamanlardan <laughs> geçtik arkadaşlar gerçekten. İşte düğünümüz falan vardı. Oğlumun doğum günü. Sonra eşim rahatsızlandı arkadaşlar. Eşim Covid atlattı. Bu arada söyleyeyim. Ee, işe daha yeni başladı. Ama çok sıkıntılı bir süreç değildi. Ee, yani iyiydi. Hani birkaç gün, yani bir iki gün falan çok sıkıntılı oldu ama onun dışındaki günlerde de bir sıkıntısı yoktu. Çok iyiydi. Şükürler olsun. İşte bir hafta karantinası vardı. üç dört günde kendisi hani e, çıkmadı odadan. E, şu anda da iyi yani. Bizlerde bir sıkıntı yok. Ben de çocuğumda, annemlerde falan hiçbir sıkıntı yok. Ee, ama eşim de vardı işte. Dün e, onun kaldığı odayı falan temizledik. Ozonladım güzelce. Bir de akşam geldim. Ee, babamlardaki işte evi, odayı falan temizledim. Ozonlu sularla yıkadım. Her tarafı, nevresimleri falan değiştirdim. Ee, yorganı değiştirdim. Halıları falan böyle e, köpüklü sularla sildim. Duvarları aynı şekilde, kapıyı, bacayı, her tarafı güzelce sildim. Perdeleri falan değiştirdik. Başka perde taktık. Saat ikide bitti inanın ki işim. İftardan sonra başladım. Ee, ve yoruldum. Biraz da dinlenme ihtiyacım vardı. Oturdum oturdum kaldım.
Böyle yani. <laughs> Ee, sabah da kalktım, geldim. Saat sekizde buraya geldim. Ee, ben de durumlar böyle arkadaşlar. Çok konuşmayayım. Dediğim gibi bu evde son açılışım. İnşallah yeni evde de, e, sizlere vloglar çekmeye devam ederim. Ee, böyle evde oturuyorum şimdi tek başıma.
Kapatsın bunu ya, ne gerek gideceksin.
Arkadaşlar biz şimdi yeni ev eşyalarımızı getirdik. Yavaş yavaş her şey kurulmaya başlandı. Şöyle göstereyim sizlere de. Bakın eşyaları filan biliyorsunuz nakliye tutmuştuk Ankara'da.
Parası verir mesela. Tamam mı?
Böyle.
Mesela o şekilde, o şekilde ben bir iki tane, üç tane iş yaparım. Kendimi ne yapacağım?
Şöyle arkadaşlar. Bakın bir sürü eşyalarımız şu şekilde böyle pıt pıt kağıtlara sarıldı. Böyle
Vallahi Yaşar böyle döndü.
eşyalarımız geliyor.
Tabii bunu götürüyorum. Yatırım.